1994 yılında Disney en büyük düşmanını yarattı. Kendilerini zengin yapan adamı kovdular. Sonra Disney'in en büyük rakibini inşa edişini izlediler. Şu an değeri 3,8 milyar dolar olan rakip Shrek, Madagaskar ve Kung Fu Panda'yı yarattı. İşte onun hikayesi. 1990'larda Disney Stüdyo Başkanı Jeffrey Katzenberg hit filmlere imza atıyordu. 1991 yılında Güzel ve Çirkin 440 milyon dolar. 1991 yılında Güzel ve Çirkin filmi 440 milyon dolar. 1992 yılında Aladdin filmi 504 milyon dolar. 1994 yılında Aslan Kral filmi 968 milyon dolar hasılat yaptı. Katzenberg yaptığı iş için takdir edilmek istiyordu. Yarattığı hitlerden 250 milyon dolar telif hakkı istedi. Ama Disney CEO'su Michael Eisner reddetti. Çünkü örnek olmasından korkuyordu. Disney ile yollar ayrıldı. Katzenberg kovuldu. Bu bir son değildi. Bu bir başlangıçtı. Her şey yeni başlıyordu. DreamWorks'u kurdu. Steven Spielberg ve David Geffen ile beraber güç birliği yaptı. Disney bundan sonra olacaklara hazır değildi. 2001 yılında Shrek fırtına gibi esti. Disney'in bildiği her şeyle dalga geçti. Peri masalları, müzikal numaralar ve idealize edilmiş kahramanlar hepsi dalga konusuydu. Alaycılık, kaba mizah ve deve dönüşen bir prensesle senaryoyu tersine çevirdi. Shrek'in hikaye anlatıcılığına getirdiği cesur yorum altın değerindeydi. Bu değer tam 488 milyon dolar hasılat elde etti. Shrek klasik modele meydan okudu ve her şeyi değiştirdi. DreamWorks anlatıları yeniden şekillendirmeye devam etti. 2010 yılında Ejderhanı Nasıl Eğitirsin sessiz sıska bir yabancıyı başkahraman olarak öne çıkardı. Gişede 494 milyon dolar kazandırdı. Hızları devam etti ve sonuçları şaşırtıcıydı. 2016 yılına gelindiğinde DreamWorks'ün animasyon kütüphanesi 3,8 milyar dolar değerindeydi. Katzenberg, DreamWorks'ü sattı ve milyarder olarak ayrıldı. Bu arada Disney'in hisseleri son 4 yılda %40 düştü. Katzenberg kazandı çünkü bir şeyi herkesten daha iyi anladı. Özgün hikaye izleyicileri büyüleyebilir ve duygusal bağlar yaratabilir. Katzenberg'in hikayeleri eğlendirmekten fazlasını yaptı, izleyicilerde derin bir yankı uyandırdı ve daha fazlası için geri gelmelerini sağladı. Katzenberg film satmadı, duygu, vizyon ve getiri sattı. Bugün aradığımız şey de bu. İyi anlatılmış bir hikayenin değerini anlayan ve paralarını nereye yatıracaklarını bilen insanlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutma.